Portekiz'de yaşamaya başladığımdan beri ilk kez aylar sonra Türkiye'ye, İstanbul'a geldim. Burası babamın evi. Mutfakta çay demlerken aynı ses. Fokurdayan demlik, sabahın buharı. Babamın terastaki mini saksılarında minik çilekler. Basit, sıradan şeyler ama tam da bu yüzden kıymetli. Bugün vegan menemen yapacağım. Önce soğan, biber, ardından domates. Biraz salça, biraz sarımsak. Koku evi sararken bütün çocukluğum sofraya oturuyor sanki. Babam çayı dolduruyor, masada en sevdiğim kahvaltılıklar ve babişkom var elbette. Sonra kendimi Kadıköy'de buluyorum. Birkaç genel tahlil için bahçesini çok sevdiğim eski bir hastaneye geldim. Sahile inince simit, martı, güvercin hepsi yerli yerinde. İstanbul hep değişiyor ama bazı anlar hiç değişmiyor. Üniversitede doktoradan arkadaşım canım Nesrin'in evine uğruyorum. Kahve kokusu, boya lekeleri, atölyenin sessizliği ve o sessizliği bozan kahkahalarımız. Bazı dostluklarda zaman tamamen unutuluyor. Sokaklarda yürürken dokular birbirine karışıyor. Kediler gölgede uyuyor. Bir kütüphane penceresinde rüzgar kitap sayfalarını çeviriyor.
Burada vegan de nata var. Portekiz'in meşhur tatlısı ama Türkiye'de veganını bulmak bambaşka bir his gerçekten. Dışı çıtır, içi krema dolgulu müthiş bir lezzet. Uykucu kedileri uğurladıysak hadi pazara gidelim. Pazarda çeşit çeşit zeytinler yan yana dizilmiş. Meyve sebzeler ışık saçıyor. İstanbul'un en güzel yanı hala bu çeşitliliği koruyabilmesi belki de. Yine küçük bir kedi molası ve şahane bir vegan kafedeyim. İlkokul arkadaşımla buluşmak için buraya geldim. Güzeller güzeli sevgim, kucağında da küçük oğlum. Vegan tatlılar yiyoruz, kahkahalar arasında zaman eriyip gidiyor. İstanbul'da iki yaka var. Anadolu ve Avrupa yakası. Şimdi vapura biniyorum Avrupa yakasına geçmek için. Denizin üzerindeki rüzgarda bir İstanbul klasiği yapıyorum. Çay, martı, motor sesi. Mısır çarşısında baharat kokusu başımı döndürüyor. Bir camiye girip sessizliğe sığınıyorum. Bu devasa güzelliğin altında bulunmak adeta bir meditasyon gibi.
Şimdi Fatih'teyim. Yedikule Hisarı'nda açık hava sinemasındayız babamla. Ben daha çok filmi değil, babamın yüzündeki tebessümü izliyorum. Çok güzel bir film izledik gerçekten. Çok keyifliydi. Ve buradan ışınlanıyorum. Çok sevdiğim arkadaşım Ayşe'yi görmeye gidiyorum. Ayşem'le tabii ki de müthiş bir çiğ köfte akşamı yapıyoruz. Bol limon, bol yeşillik. Üzerine de güzel nar ekşisini sıkıyor ve yiyor Ayşe. Uzun zamandır birbirimizi göremiyorduk, özleşmiştik ve bir gün arayla evlendik. <laughs> Öyle bir enteresan durum da oldu. Güzel bir sohbet. Ardından formasyondan arkadaşım, aynı zamanda beraber staj yaptığım arkadaşım Lübeyne'nin seramik atölyesine ziyarete gidiyorum. Sıcacık, tarzını konuşturan harika bir yer inşa etmiş gerçekten. Üstelik bana vegan kurabiyeler bile yapmış. Düşünceli dostum. Onunla da çok güzel vakit geçirdik.
Nereye gidiyoruz?
Malatya.
Evet. Yani
Memleket.
Şimdi Malatya'dayım. Ee, birazdan size bahçedeki bostanı, biberi, domatesi, her şeyi göstereceğim. Babam patlıcanları gururla gösteriyor. <laughs> İki horoz birbirine meydan okuyor. Ben çiçeklerin arasında kayboluyorum. Semaverde çay, çocuklarla resim, bir keçiye sarılıyorum. Salça kokusu, içli köftenin lezzeti. Buradan ayrılmak gerçekten zor olacak.
Hop, yine İstanbul'a geldim. Eski iş yerimden arkadaşlarımla buluşmak için. Hem iş hem dostun bir arada bulunması zor derler ama ben çok şanslıyım. İkisi bir arada beni buldu. Kahvemizi içtik, lokumumuzu yedik. Oradan Meryem'le birlikte Biennale ışınlandım.
Çağdaş sanat, kaos, düşünce, renk, her iş başka bir soru sordu sanki bize. Ve en çok özlediğim yerlerden biri Balıkesir tabii ki de. Annemi ve kız kardeşimi görmeye geldim. Annemle güzel güzel böğürtlen topladık.
Annemle böğürtlen keyfi.
Annem biraz bağlama çaldı. Dinleyicisi Moni ve ben. E, Moni de yakında notaları öğrenmeye başlayacak sanırım. Hevesli görünüyor. Biraz da uykucu. Kardeşimle yüzümüze maske yaptık. Güneş batarken denize karşı oturduk. Bazı günler sadece doya doya yaşamak, doğada olmak yetiyor, artıyor bile. Annemin çalıştığı anaokuluna gittim. Yazdığım çocuk kitaplarından birini orada çocuklarla beraber tekrar resimledik. Küçük ellerin hikayeme dokunuşu bambaşka bir duygu. Çok keyif alıyorum çocuklarla çalışmaktan. Son olarak buradan ayrılmadan önce son günümde hem lisans hem yüksek lisans hem de şu an doktoramı yapmaya devam ettiğim üniversiteme geldim. İkinci doktora jürimi başarıyla tamamladım. Yılların emeği, sabrı, inancı burada birleşti. Bu video bir seyahat değil sadece. Evle, aileyle, dostlukla, toprakla yeniden buluşmanın bir kaydı. Bazen dünyanın neresine gidersen git, asıl yolculuk kendine dönmek oluyor sanırım. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.